Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Evet, şimdi 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Evet, şimdi karakterlere bakalım. Gördüğünüz gibi karakterlerim bu kadar. Böyle. Evet, dükkana girelim.
Ücretsiz açalım.
Ücretsiz açalım.
Celil şunu alalım. Pandanita'yı alacağız.
Evet, Pandanita'yı alalım bu sefer.
Ve Pandanita.
Ve Pandanita.
Bence çok güzel.
Bence güzelmiş. Şimdi kutuları açalım. Bu kadar.
Açıyorum.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Karakter geliyor.
Karakter geliyor. Gelmedi. Bakalım bunda gelecek mi? Ama bunda gelmez bence. Evet, bunda da gelmedi. Açıyorum. Evet. Bunda hiç gelmez. Evet, büyük kutuyu açıyoruz. Hadi gelsin. Gelmedi. Mega kutu.
Hadi karakter çıksın.
Hadi karakter çıksın, hadi. Hadi. Karakter. Ah be. Çıkmadı.
Karakter çıkma oranına bakacağım de.
Karakter çıkma oranına bakacağım. Evet, bakıyoruz. Tamam, baktık. İyi. Çıkabilir. Arada belki bir maç atarız. Çıkmadı. Kulübümü tanıtayım. İsterseniz kulübüme katılabilirsiniz Brawl Stars oynuyorsanız. Açıklamam burada.
Gördüğünüz gibi gereken kupa sıfır.
Gördüğünüz gibi gereken kupa sıfır.
Biraz canlı olur, biraz kaldı.
Şimdi maça girelim.
Nita'nın kostümünü deneyelim.
Nita'nın kostümünü deneyelim şimdi. Yükseltelim.
Biraz konuş.
Tamam, maça giriyoruz. Ve maça girdik.
Canlı yapıyoruz.
Hadi. Kim çıkacak karşımıza? Of, Barley çıktı. Ölecek mi, ölmeyecek mi? Öldü. Evet. Kutulara yöneliyoruz. Kutuların ikisini de kırdık.
Ulti doldurmak istiyorum.
Ulti doldurmak istiyoruz şu an.
Çünkü pandanın kostümünü görmek istiyorum.
Çünkü pandanın kostümünü görmek istiyoruz. Oo, güzelmiş. Gerçek pandaya benziyor.
Hadi pandam dövüş.
Hadi pandam dövüş onunla. Evet. Hadi be, öldüm. Ama biz onu öldüreceğiz. Gel bakayım sen şuraya. Heh, öldü. Heh, şu Nita da ölsün. Bu da öldü. Evet, hesaplaşmaya girdik.
Acaba kim kaldı?
Acaba kim kaldı? Oo. Hadi kazandık. Birinciyiz. 10 kupa kazandık. Bu arada arkadaşlar bu benim yan hesabım. Futbola girelim. Şimdi karakter seçiyoruz. Evet.
Koltuğun kostümleri.
Koltuğun kostümleri bunlar. Evet, bunu seçtik. Maça gidiyoruz. Evet. 6'ya 4.
Hala yüklenmedi.
Hala yüklenmedi. Heh, yüklendi. Oo, Leon var.
Leon var.
Aa, bizde de Pandanita vardı. Onlar da Pandanita'yı almış. O El Primo güzel oynuyor. Gol atabilecek miyiz? Ve gol! Evet. Gol attık. Mesut Özil gol attı. Evet.
El Primo ölecek galiba. Hadi. Hadi. Aa, Colt öldü. Ve gol. Kazandık.
Mustafa Muhammed gol attı.
Mustafa Muhammed gol attı. Çıkalım. Colt'u seçelim bu sefer de. Bu kostümü. Parayı alalım.
50 altın aldık.
50 altın aldık bu arada. Evet, maça girdik. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yorum yazmayı da.
Yorum yazmayı da unutmayın. Güzel mi kötü mü?
Sizce iyi oynuyor muyum?
Sizce iyi oynuyor muyum? Evet, gol geliyor galiba. Top bizde. Hadi be, öldük. Atabilecek mi acaba arkadaşımız? Atamadı. Bakalım biz atabilecek miyiz? Gol! Gol attık. Evet, şu an dalıyoruz. Ulti kullandık.
Bayağı iyi oldu kullandım.
Bayağı iyiymiş ulti de. Ve gol. Hadi be, gol değil. Az kalsın. Oo, gol! Galiba iki gol de o attı. Şimdi evet, şimdi neyi seçelim? Shelly'yi seçelim mi? Dynamike seçelim.
Kostüm olan bir karakter.
Dynamike seçelim. Tamam, tek oynayalım bu sefer. Maça giriyoruz ve girdik. Aa, ölecek miyiz? Ölmeyiz herhalde bundan. Hadi ulti. Hadi be, kaçtı ultiden. Kaçmasaydı ölebilirdi aslında. Ama kaçtı maalesef.
Orada mı? Aa, oradaymış. Aa, öldü. Evet, ultimiz doldu.
Yine birincilik istiyorum.
Yine birincilik istiyoruz. Siz istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Bunları da alalım. Şu ikisini de alalım.
Doymak bilmiyor.
Doymak bilmiyoruz kutular kırmaktan. Oh. Kutu zengini olduk. Aa, Nita geldi. Keşke gelmeseydi.
Ben şu ayıyla biraz oyun oynayayım.
Ben şöyle biraz oyun oynayayım. Derken ölüyorum. Mu? Yok ya, ölmem herhalde. Evet, Nita tek kaldı. Ayısı gitti.
Ama ultisi var.
Ama ultisi var. Ve öldürdük.
Gördüğünüz gibi hiç kaybetmiyoruz.
Gördüğünüz gibi hiç kaybetmiyoruz.
Kafa topuna geçelim.
Kafa topuna geçelim. Bu arada başta tek Brawl Stars oynayacağız demiştim ama. Evet, kafa topuna giriyoruz. Yükleniyor. Ve girdik. Oyuncuyu değiştirelim. O ödüllerimiz varmış ama elmaslı ya. Elmaslı olmasaydı alırdık.
Şunu aç.
Bunu açalım. 20 kostüm paketini açalım 25 elmaslık.
Kostüm paketi.
İnşallah bir şey çıkar.
Evet, çıkıyormuş.
Tamam, hadi. Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık. Basıyoruz, basıyoruz. Oo, güzel, güzel, güzel. Oo, şapka çıktı. Oho, ayakkabı çok güzel.
Disco krampon.
Disco krampon. Çok güzel.
Bir tane
Oha, bir tane daha açalım. Evet, açıyoruz ve açtık.
Yine aynı.
Yine aynı. Aynı. Aynı, aynı. Aynı. Evet ya, hiçbir şey değişmedi.
Galiba hep aynı şey çıkıyor.
Galiba hep aynı şey çıkıyor.
Video izleyip açalım.
Video izleyip açalım bir de. Belki bunda farklı şey çıkar.
Videoyu durduruyoruz.
Videoyu durduruyoruz.
Ve açıyoruz. Açıyoruz ve açtık. Evet, güzel bir şey çıkar inşallah. Hadi be. Oo, bu adam çıktı. Oha, demir maske çıktı.
Robotun
Robot maskesi galiba.
Robotun ilki.
Tamam.
Efsanevi.
Efsanevi galiba bu. Evet, bu kadarmış. Başka.
Kazı kazan.
Kazı kazan yapalım 7 elmaslık.
Seçtik.
Bunu seçelim. Aa, elmas ve para çıktı.
Hayır, sadece para çıktı.
Ya tek paraymış. Şimdi parayla yapalım. 20.000 liralık. Evet, hadi güzel bir şey çıksın. Oo!
Mor şeyler.
Mor şeyler çıktı. Keşke özel güç çıksaydı. Hadi oyuna girelim.
Gördüğünüz gibi bunda da birinciyiz.
Gördüğünüz gibi bunda da birinciyiz. Evet.
Ligde birinciyiz.
Evet, bunda da birinciyiz. Ligde de birinciyiz. Hadi oyuna gidelim. Girebiliyor muyuz peki? Evet, girdik.
Spikerlik yap bir
Tamam. Ve başladı. Evet ve gol.
1-0
1-0 öne geçtik. Oh. Biz de patlamadı.
Kafayla kurtarış.
Kafayla kurtarış. Oh. Çok iyi kurtardık. Evet ve gol. Bu maçta galiba hiç özel güç kullanmayacağız gerekmezse. Ve gol. Tekrar gol. 4-0. İnşallah 4-4 olmaz. Hadi be, 4-1 oldu.
Şu ağzımı açtım de.
Hadi gol.
Şom ağzını açtım.
Evet. Gol mü değil. Hayır, zıplayıp durma, kafam karışıyor. Ve gol, tekrar gol, tekrar gol ve tekrar gol. 6-1 yeniyoruz şu an.
Mesut Özil'de.
Mesut Özil. Mesut Özil. Ah, hadi. Mesut Özil gol attı, evet. Ve gol mü değil. Hadi be, gol olmadı.
Altay'dan kurtarışlar geliyor.
Atlardan. Aa.
Altay'dan kurtarışlar.
Gol oldu be. Gol biz attık şimdi de. Yes. Oh. Heh. Tamam. Hadi be. Adam öne vurmasaydı gol olmazdı belki. Hadi be, 8-5. Aramızda 3 fark var. Ha, 9-5 oldu. 4'e çıktı. Hadi be. Gene 3'e indi. Hadi be. Yendik ama galiba. Yendik. Evet, şimdi bu kafa topundan da çıkalım.
Veya birkaç şey açalım.
Veya bir eve girelim. Oo, birinciymişiz. Evet, tamam. Tamam. Oo. Tamam. Yeah. Tamam, bundan açalım mı? Evet, 7 elması aldık bunu. Kazıyoruz. Oo. Oo, para mı ne? Neyse, bir şey çıktı. Ne? 5 elması alalım mı bunu? Evet, bence alalım. 20 elmasımız kaldı. Evet, maça girelim. Evet.
Çok fazla izlemeyebilirler.
Adam iyi mi oynuyor acaba? Aa, gol değil. Gol attı. 1-0 yeniyor. Hadi gol atalım. Evet. Adam da iyi oynuyormuş. Gol! Biz attık şimdi de.
Efsane.
Efsane bir gol. Ve gol! Tekrar gol. Oha, o neydi be? Yanan top geldi.
Şaşırtacağım adamı. Adamı şaşırtacağım.
Adamı şaşırtacağım. Hadi be, şaşırmadı. Ve gol. Kendi kalesine gol attı. İyi ki hiç gol bozuk falan demiyor. Bazı kişiler öyle diyor. Ve gıcık oluyorum ben de ya. Gol mü? Hayır, hayır, hayır. Gol değil. Evet, gol değil. Ve gol! Gol! Biz attık bu arada. 5-1 yeniyoruz. Gol mü değil? Hayır. Heh. Tamam, gol attık. Gol.
İlk gol yedik ama öndeyiz.
İlk golü yedik ama 6-1 yeniyoruz. Derken bir gol yemeyelim de. Ama zaten maç bitti.
Videomuz bitti bu kadar.
Evet, videomuz bitti. Bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Alta yazın yoruma.